Oldu.
Selamünaleyküm benim güzel kardeşim.
Aleykümselam.
<laughs> Kesiyorum long'u.
Sol yakın bir.
Short'a döndüm bir bakıyorum. Bugün günlerden kolsuz olduğumuz gün.
Nice. Nice try hocam. Nice try.
Ama sorun yok.
Nice try. Glock short rush yapalım.
Gel. Bak bunu hiç yapmamıştık. Yapalım.
Vur hemen. O ne ara geldin lan?
Hı. Onun neydi oğlum?
Az önce görmedim.
Adam muhtemelen molly atıp buraya geri kaçmış, o sıra geldi.
Yok, long'da geçtim. Geçerken görmedim.
Tuhaf herif.
Vay anasını. Long bir.
Ya abi koşa koşa sıkıyor.
Bekle. Allah. Long kapattım short'a. Flash attım havaya.
Şşş, saat içim acaba. Nerede oğlum bu ya? City, şey smoke dikkat etsene. Ha. Hepsten mi oynasam bu el? Ne diyorsun kanka? İstersen şey, e, piti de yakabilirim.
Tamam.
Güzel bir timing tutturabiliriz.
Short yakın. Ben atlayamadım lan. Gel gel short'tan gel.
Ee, şey, adam long'da. on iki kaldı. Şey short.
Flash at.
Kapattım. Ona da vurmuşum. Muhtemelen grenade yedi. Oğlum bu silahlardan kurtulalım aynen.
Bunları bırakalım. Long.
Bu el çekecekler işte. Ama pompalı çektiler önceki.
otuz yedi vurdum. Biraz da yandı. elli vurmuşumdur garanti. Helal lan. Adam pik atsaydı vuruyormuş da enayilik yaptı bence.
Allah kahretsin.
Adam niye hala short'a bakıyor?
Ah be. Long'u kapat. Hadi short gidelim.
Adam kendiliğinden kapattı lan. <laughs>
Helal lan.
Eyvallah kanka. Aşağıdan yazım yazsak ya.
Smoke içi sağdaydı. Apps.
Adam hepsini dolaşmış.
Flash'ın var. Zeus at. <laughs>
Ya insan gider çözmeye ya. Üstüme koştu yavşak. Short yakın.
Heh, gör.
Oğlum.
Long'u kes, short'a gidiyor.
Gitme dur. M- Oğlum Molly var, arkasını göremiyorum. Bir de kolsuzluğum tuttu şu an.
Ka- Kasma artık. Çok kasıyor. <laughs>
Batu sağlama ya.
otuz bir saniye.
Aa, nasıl kapatayım mı?
No scope atma, tek at.
Adam kendi arkadaşına vuruyor. Bıçak mı koşsak? Mermi yok. Bunda da mermi yok.
<laughs> Sence ben niye bıçak koştum?
Ya oğlum. <laughs> Tamam şimdi.
Hadi double double. Full armor hem de.
Hadi. Ee, yaksam mı?
Ben bir tane bir tane bir tane attım.
Yok, yakma. Flash at. Tamam, ben de bir tane atacağım. Atacağım flash'ı.
Kanka flash geldi.
Bir tanesi hepsi.
Ölme.
Ya bir dur oğlum ya. Niye long piklersin? Oğlum hepsi. Lan ben sen sandım onu. Muhtemelen diğeri low mudur ki ya? Emin değilim.
<laughs> Bu el deagle yapalım.
Ben pite geçeceğim.
Ben de.
Gel. Sen üstten bak, ben alttan. Adamların şortu kapatması dışında bir problem yok bence.
Bak şimdi longa bir tane tek göndereyim senin için.
Onu ben sana hediye edeyim. Ya ben vurdum sandım. Adi herif, hayallerimle oynadın. Ama dur, ben de halledeceğim. Bu nasıl molly lan?
Oğlum e, cesedim yanıyor.
Kanka <laughs> yeni özellik mi geldi oğlum?
otuz vurmuştum.
Ya keşke
Ay. Son mermi bükücü.
sen benim arkadaşımın cesedini mi yakarsın? Yan amına.
<laughs>
Yalnız sadece bedenin alev almıştı. Batu sen cehennemde kesin yanacaksın.
Evet evet. Vallahi.
Ben burada bunu çıkardım kardeşim.
Yandık kanka. Deagle devam mı etsek acaba?
Ne Deagle'ı kardeşim?
Şimdi bu... Oha oğlum burada ucu şu an.
<laughs> Dur ben onu bir hizalayayım kardeşim. Sana tek bir soru soracağım ve o an cevap vereceksin, tamam mı? Noskop atayım mı?
Bekle.
Noskop atayım mı?
At.
Ya Batu sana ilk sorduğunda cevap verecek.
Aynen.
Öleceksen geri gel. Güzel bir cevaptı, ben beğendim.
Öl artık ya. Hello.
G G.
Kasmasaydı onu da vuracaktım.
Aynen kanka. <laughs>
Ay ay.
Sen ağlıyorsun.
Evet.
<laughs>